Şeytanın bile aklına gelmez Can Ataklı. Bugün sizlere bir yakınımdan dinlediğim akla ziyan bir olayı aktarmak istiyorum. Hani şeytanın aklına gelmez denir ya, işte bu tam da böyle bir olay. İstanbul'da oturan karı koca öğretmen emeklisi bir çift biriktirdikleri para ile bir otomobil satın alıyor. Arabalarına çocukları gibi bakıyorlar. Bir sabah kalkıyorlar, bir de görsünler evin önündeki otomobillerinin yerinde yeller esiyor. Hemen karakola koşuyorlar, zabıt tutuyorlar. Polisler hiç merak etmeyin, aracınız bulunur. Bu devirde otomobil hırsızlığı artık kolay değil diyorlar. Emekli öğretmenler umutlanıyorlar bu sözler üzerine ama içlerindeki derin kuşku şu: tamam, arabamız bulunur belki ama acaba ne halde? Birkaç gün sonra bir büyük şehrin emniyet müdürlüğünden telefon geliyor. 34 nokta nokta plakalı araç sahibi siz misiniz diye soruyor telefondaki görevli. Evet yanıtını alınca aracınızı bulduk, şu anda emniyet müdürlüğümüzün otoparkında. Gelip alabilirsiniz cevabını veriyor polis. Evin erkeği hemen atlayıp bir otobüsle bu şehre gidiyor, soluğu emniyet müdürlüğünde alıyor. Görevliler arabanız burada, anahtarları yanınızda herhalde, gidip bir kontrol edin, sonra zabıtla size teslim edelim diyorlar. Emekli öğretmenin içinde acaba arabam ne hale geldi kuşkusu var. Otoparka gidiliyor, araba pırıl pırıl duruyor. Hemen kapılarını açıp içini kontrol ediyor, tertemiz, hatta öyle ki parfüm bile sıkılmış. Merakla siz mi temizlediniz diye soruyor polislere emekli öğretmen. Hayır diyor görevli, çalıntı araçları bulduğumuz yerden çekiciyle getirir, hiç dokunmadan sahibine teslim ederiz. Emekli öğretmen hemen arabasına atlayıp huzur içinde İstanbul'a dönüyor. Aradan bir hafta 10 gün kadar geçiyor, sabah uyanıyor emekli çift. Aa, bir de ne görsünler, kapıdaki otomobilleri yine yok. Tekrar karakola koşuyorlar, yine zabıt tutuluyor. Aradan birkaç gün geçtikten sonra bu kez başka bir büyük şehrin ilçe emniyet müdürlüğünden arıyorlar ve çalınan aracınızı bulduk, gelin alın diyorlar. Emekli öğretmen yine atlıyor bir otobüse, yine bu şehre gidiyor. Emniyet müdürlüğü yetkilileri çalınan otomobili teslim ediyor. Aracın içi yine pırıl pırıl parfüm kokuyor. Karı koca öğretmenler başlarına gelene üzülüyorlar ama hiç değilse hırsızlar bunu kötü bir işte kullanmamışlar, işlerini halledip aracımızı bir yere bırakmışlar diye gülüşmüşler. Bir hafta sonra kapıya polisler gelmiş, karakola gideceğiz, hakkınızda ihbar var demişler. Emekli çift korku ve endişe içinde karakola gitmişler, oradan da narkotik büroya gönderilmişler. Narkotik polisleri sizin aracınızla İstanbul'a 2 kez 40'ar kilodan toplam 8 kilo eroin taşınmış demişler. Tabii öğretmenlerin başından aşağıya kaynar sular dökülmüş. Durumu anlatmışlar, arabalarının 2 kere çalındığını, sonra gidip teslim aldıklarını söylemişler. Polisler zaten kayıtlarda bu çalıntı durumu görünüyor. Ama taşıma işi size ait araçla yapıldığı için ifadenizi almak zorundayız demişler.
İşe bakar mısınız? Uyuşturucu çeteleri araç çalıyor, sonra aracın içine gizli bölmeler yapıp eroini koyuyor, sonra aracı görünür bir yerde terk ediyor, aracın sahibi gelip aracını teslim alıp evine gidiyor. Aynı gece bu çete aracın içindeki eroini alıyor, aradan biraz zaman geçince aynı aracı tekrar çalıp aynı işlemi bir kez daha yapıyor. Peki polis bu araçla eroin taşındığını nasıl öğrenmiş? Çete aynı aracı ikinci kez çalarak hata yapmış aslında. İlk olayda araç sahibine teslim edildikten sonra polis çok ayrıntılı bir inceleme yapmamış. Ama aynı araç ikinci kez çalınınca ve yine aynı kentte bulununca narkotik büro şüphelenmiş ve kamera kayıtları ayrıntılı incelenince çalınan aracı eroin yükledikten sonra bulunsun diye bırakan kişi yakalanmış. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.